Dağların taşıyamadığı yükü omuzlarmış insan. Ne yaparsa yapsın silemediği bir yazısı varmış insanın. Hem de alnının tam ortasında. Savaşın ortasında oyun saatleri bitmeden büyür çocuklar. Akşam ezanını bile beklemez o bomba yağdıranlar. Ekmek yarım, oyunlar yarım, ayakkabı eşsiz. Ama bir yer var ki orası en sancılı yarım. Kimi annesiz yarım, kimisi de babasız. Babaannem derdi ki, cennetin anahtarını nerede arayacağını bilmeli insan. Yetimin hakkı için terlemediğin sürece alamazsın o anahtarı eline. Vesselam.
Allah'ınıza kurban. Dur. Dur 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 şu kapıyı bir kapatayım. Oy. Nasılsın? Dur. Bir şöyle göreyim yüzünü. Oh. Oh maşallah. Oh. Allah'ım ya Rabbim. Yetim babası olmayana yetim deniyor. Gerçi Orta Doğu'da birçok eski Müslüman ülkelerde hem annesi hem babası olmayana da yetim söylenir ama bizim coğrafyamızda babası olmayana yetim, annesi olmayana da öksüz derler. Baba yetim şu demek aslında. Baba insanın üzerinde bir eldir. Koruyucu bir el, büyütücü bir el, muhafaza edici bir el. İşte o el olmayınca yetim oluyorsun.
Yani burada her şey var. Yemek var, tamam. E, mesela kıyafet var, tamam. Her şey var. Burada mesela yetimhanede ben çalışıyorum, ben bakıyorum mesela her zaman. Ama yani babam bir şey, önemli bir şey hayatında.
Gel. Selamun aleyküm. Rahmetullahi ve berekatüh. Hoş bulduk. Nasılsınız? Wow, ben de çok iyiyim. Harikasınız.
Her çocuklar mesela baban kaybetti. Anne, baban, kardeş. Yani savaş e, çok zor bir şey.
Bir hocam söylemişti bana, şöyle bir şey demişti. Yetim ümmetin Hacerül Esved'idir. Ona dokun diye. Hakikaten öyle. Yani yetim Müslümanların Hacerül Esved'idir. Ona dokunmaları lazım. Yani o eli devamlı yetimin saçında, yüzünde hissettirmen lazım onu. Yetim hani yoksul değildir. Bir şeyleri karıştırmamak lazım. Hani bazen vardır işte ya yetime sahip çıkalım, yetime yardım edelim. Ona işte kıyafet alalım ona, işte ona para verelim. Yetim yoksul değildir, yoksundur. Onun bir eksiği var. Ve eksiği de üstünde giydiği, giyeceği kıyafeti veyahut da, da yiyeceği yemeği değil. Onun kendisine şefkat gösterecek, kendisine merhamet gösterecek, onun yanağını okşayacak, saçını okşayacak bir ele ihtiyacı var. Onun için onun için yetimlere el sürmek lazım, dokunmak lazım onlara, uzanmak lazım onlara. Hayatlarının her noktasında onları korumak lazım. Onların iffetini, namusunu korumak lazım. Onların çocukluğunu korumak lazım. Onların yiyeceği rızkı korumak gerekiyor. Eğer varsa bir malı mülkü onu korumak gerekiyor. İki şeyden uzak durmak lazım yetim konusunda. Bunlardan bir tanesi onu aşağılamak, horlamak, ona zulmetmek. İkincisi de onu görmemezlikten gelmek. Bu ikisinden de uzak durmak gerekiyor. Bir dönem Allah Resulüne vahiy kesilmişti. Vahiy gelmiyordu ve o dönemde o Mekkeli müşrikler Allah Resulüne ne oldu? Ebu Talib'in yetimi, Rabbin seni terk mi etti? Kesildi mi işte vahiylerin, ayetlerin diye böyle onu horlayıp aşağılamaya gayret ediyorlardı ve peygamber de hüzünleniyordu. Ve devamlı ona Ebu Talib'in yetimi diyorlardı. Onun üzerine Allah Duha suresini indirdi. Duha suresi peygamberin yetimliğine bir e, övgü olarak onun gönlünü teselli etmek için Allah'ın gönderdiği bir ayet. Velduha velleyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ kalâ velel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yutîke rabbuke feterda. O duada diyor ki Duha suresinde Rabbin seni terk etmedi. O seni bir yetimken alıp barındırmadı mı diyor. Sana sahip çıkmadı mı? Sonrasında da surenin bitiminde de Allah Resulüne yetimlere sahip çıkmasını, onu kollayıp gözetmesini, onu tavsiye ediyor Allah. Duha suresi yetimlerin suresidir onun için.
Güzel. Hava soğuk mu? Hayır. Hayır. Hava kötü mü? Hayır. Hava normal mı? Yok. Evet, normal. Normal. Evet, evet. Normal mı? Evet. Normal.
نحن كثير هون يعني بعملنا بالميتم بنحاول انه نساعد الأطفال قدر الإمكان، بنحاول انه نعتني فيهم، نأمن لهم كل الاحتياجات اللازمة، دائما نكون نحن معهم مثل أنم مثلا ماما، بابا، أو كل العائلة يعني. بنحاول نأمن لهم هون الأمان، العطف، الحنان، المحبة. هذا الشيء دائما دائما عند اليتيم مفقود، أو عند اليتيم مو موجود. دائما اليتيم حزين، دائما بحاجة إلى مساعدة، دائما اليتيم بحاجة إنه حدا يوقف جنبه، لأني يعني في شيء ناقص اللي هو الأب، البابا كتير شيء مهم بالحياة. وهون اليتيم ممكن يكون في مثلا كتير أشياء. نحن عنا هون بالميتم في عنا يتيم بدون أب وبدون أم، يعني بابا ما في وماما ما في، يعني شيء çok zor، كتير صعب عن جد، كتير صعب. Nene var mesela sadece çok zor bir şey. Özür dilerim. نحن بنتمنى انه دائما الناس تيجي تساعد الأطفال الأيتام هون وتعوض كتير شغلات ناقصتهم، ممكن اللباس، ممكن ال ال الأكل، ممكن الألعاب، يعني بس لنشوف الابتسامة يعني على وجوههم، بس لنشوف ال نشوف الولد أو طفل صغير فرحان. بتمنى أنا يعني بتمنى إنه من كل الناس إنه دائما تنظر بنظرة الرحمة والإنسانية، يعني الرحمة والإنسانية شيء كتير مهم بحياتنا يعني. وإن شاء الله نحن يكون في أجر وثواب، يعني نقدر يعني يكون عملنا هون عمل إنساني نقدر نساعد فيه الأطفال الموجودة هون، ولو إنه شيء بسيط يعني.
Burada e, Zeytin Dalı Barış Harekatı süreci, yani Zeytin Dalı operasyonu olduğu zaman buraya gelmiştim. Burada sınırda terör örgütlerine karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Mehmetçiğimiz mücadele ettiği dönemde onlara moral vermek için geldik. Gelince burada savaşın boyutunu gördük ve o dönemde bizim bir şeyler yapmamız lazım. Yani sadece işte İstanbul'da oturup ve oradan işte böyle konuşmakla olmuyor bu iş. Bir şekilde bu hayatın içerisine girmemiz lazım diye o dönemde burada çocuklarla ilgilenmeye başladık ve ardından da bu yetimhaneyi, e, Umut Kapısı yetimhanesini tespit ettim o dönemde, tanıştık. Buranın güzel tarafı şurada. Burada yetimler, şimdi mesela birçok kurum sadece yetimleri alıyor. Yani mesela anne, şimdi diyelim ki çocuğun babası savaşta hayatını kaybetmiş, şehit olmuş ama hani anne duruyor ama kurum diyor ona ki anne seni alamam diyor, sadece çocuğu alacağım. Yani çocuk hem baba yok hem de otomatikman anne de olmuyor. Çünkü o yetimhanelerin sistemi buna göre. Bu yetimhanenin özelliği şuydu. Bu yetimhane çocuklarıyla birlikte anneleri de barındırıyordu. Hatta o anneler bugün burada yemek hazırlıyorlar, temizliklerini yapıyorlar ve annesi babası olmayan çocuklara da annelik yapıyorlar. Onları değişiyorlar, yıkıyorlar, tertemiz giydiriyorlar onları. Ve ben işte yaklaşık bir dört, dört buçuk senedir burayla hiç irtibatımı kesmiyorum. Devamlı bir elim burada devamlı. Ne zaman böyle yüreğim daralıyor, ne zaman böyle umutsuzluğa kapılıyorum, buraya koşup geliyorum ve buradaki çocukları görüyorum. Tekrar yeniden hayata sarılıyorum. Buraya geldiğim zaman çocukların ellerinin, avuçlarının içlerini öpüyorum. Çünkü bizde elin üstünü öpmek hürmettir, saygıdır. Mesela büyüklerimizin onun için elini öper başımıza koyarız. El üstünü öpmek hürmettir, saygıdır. Ama avucun içini öpmek sana ihtiyacım var demektir. Yani direkt kanal, yani yüreğe köprü kurmaktır. Onun için ben geldiğim zaman burada çocukların avuçların içlerini öpüyorum. Çünkü e, evet bugün bu çocuklar yetim. Avuçların içlerini öpüyorum. Onları kokluyorum. Yetimlerle, çok özür diliyorum.
Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Yani bu ağlamam veyahut da da gözyaşlarım çocuklar için falan değil. Çocukların gayet konforları yerinde burada. Hocaları var, dersler alıyorlar. Benim gibi bir sürü abileri var, ablaları var. Burada gelip sahip çıkıyorlar onlara. Bu gözyaşlarım onlara değil, bu gözyaşlarım bize. Kendi, biz, kendi halimize ağlıyorum. Bu çocuklarla irtibatı kopardıkça işte maaşım şu kadar oldu. İşte şu kadar para lazım bana. Bu kadar işte ev, arabanın fiyatı şu oldu. İşte zeytinyağının, ayçiçek yağının fiyatı şu oldu diye. İşte bu çocuklardan uzaklaşırsan senin bütün gündemin bunlar oluyor. Para oluyor, araba oluyor, işte maaş oluyor, fatura oluyor. E onlarsız da yaşanmıyor. Yaşanır, yaşanır. O faturalarsız da yaşanır, elektriksiz de yaşanır. Arabasız da yaşanır, kirada da yaşanır. Ama bu çocuklar olmadan yaşanmaz. Çünkü bu çocuklar adamın ruhunu inşa ediyorlar. Gönlünü inşa ediyorlar. Onun için yetimlerle temas kurmak, yetimlerle hemhal olmak, onlarla bir sofrada olmak, onlarla aynı atmosferi, aynı havayı solumak ömre en büyük nimettir, ömre büyük bir ganimettir. Bir yetim insana ne öğretir biliyor musun? Kainattaki her şeyin, insanların ve cinlerin hepsinin yalnız ve yalnız sadece Allah'a ait olduğunu öğretir. Ve eğer Allah varsa etrafında hiç kimse olmasa bile sen büyüyebilirsin, sen hayatını inşa edebilirsin. Onu öğretiyor sana. Bazen diyoruz ya, ya şu olmadı mesela, annem olmasa olmaz. İşte babam olmasa olmaz. Oluyormuş. Oluyormuş, oluyormuş. Yetimler onu öğretiyor sana. Yetim sana şunu söylüyor. Sadece Allah olmazsa hiçbir şey olmaz. Yoksa, yoksa her şey olur. Yetim sana hayata tutunmanın ne demek olduğunu, her şeye rağmen yine de tebessüm edebilmenin ne demek olduğunu öğretir. Ben buraya Allah'ın emri doğrultusunda geldim. Allah bana diyor ki yetimleri gözet, onlara el uzat, onlara dokun ve onları koru. Bunu bana Allah söylüyor, emrediyor bana. Ve ben o emri yerine getirmeye geldim. Ve emri yerine getirmeye geldiğimde de bir baktım ki iyi ki böyle bir emir vermiş. Çünkü insan buraya geldiği andan itibaren hakikaten hani böyle gönül kapıları ardına kadar açılıyor. Dünyadaki bütün sıkıntıların hepsini şu kapının dışına bırakıyorsun. Ve bu çocuklarla yan yana olduğun zaman, onlara sarıldığın zaman, az önce bir tanesi geldi.
Ve böyle avucunun içini öptüm. Kalktı oradan geldi, benim yanağımı öptü, bana bir sarıldı. Hani o, o böyle o hasret sarılmasını hissettim. Ya bir de insanların şu söylemi var. İşte o işte Suriyeli yetim, o işte e, Türkmen yetim, o Ukraynalı yetim. Yetimin ırkı, rengi, dili, dini olmaz. Yetimdir o. Eğer Allah bize o ayrımı, Allah bizden o ayrımı isteseydi bize sadece şunu söylerdi. Müslüman yetimlere sahip çıkın diye. Öyle demedi bize. Yetimlere sahip çıkın. Yetimin ırkı olmaz, memleketi olmaz, rengi olmaz, dili olmaz. Yetimdir bu. Ve bizde yetimlik buluğ çağı gelene kadar yetimdir bizde. Mesela ben de yetimim. Benim de babam vefat etti. Ama aklın başında olduğu zaman, buluğ çağında belli bir seviyede olduğu zaman ondan sonra artık o yetimlik sıfatını bir kenara bırakıyorsun. Çünkü niye biliyor musun? Yetim aslında o e, desteğe ihtiyacı olan, muhafazaya ihtiyacı olduğun yaşın içerisindedir. Yani ama kızlarda, kızlarda buluğ çağı değil, kızlarda evlenene kadar yetimlik devam eder. Onun için kız çocuklarında evlenip kendi yuvasını kurana kadar, bir eşi olana kadar biz onlar eğer yetimse bizim için ha üç yaşında beş yaşındaki bir çocuk, ha da on yedi, on sekiz, yirmi yaşındaki evlenmemiş bir genç kız. İkisi de aynıdır. Ama erkeklerde buluğ çağına erdikten sonra yetimliği kenara koyuyorsun. Artık ondan sonra adamsın. Şehitlere Hazreti Hamza'nın ordusunun mensupları denir şehitlere. Mesela birisi şehit olduğu zaman ona o Hazreti Hamza'nın ordusuna katıldı derler. Çünkü şehitler ordusu Hazreti Hamza'nın ordusudur. Yetimler ordusu da Allah Resulü'nün ordusudur. Çünkü o yetimlerin babasıdır.
Rabbim bizleri genç kardeşlerimizle buluşturduğu için onlardan razı olsun. Böyle bir günde, böyle bir akşamda birlikte olmak mutluluk verici. Her sene bugünleri göstermeyi bize Rabbim nasip eylesin. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum.
Biz gençler bugün yetim kardeşlerimizle buluştuk. Bu masada emeği geçen, hakkı olan herkesten teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Yetim kardeşlerimle iyi ki bu akşam burada beraber iftar geçirdim. Burada olduğum için çok mutluyum. Allah herkesten razı olsun.
Hayatım boyunca bilmiyorum bir daha böyle bir gece yaşayabilir miyim? Yetim kardeşlerimizin gözlerinin içindeki o gerçekliği ve o bizi görür görmez kucaklayışları, bizimle aynı masada o sevinçle, o mutlulukla sanki yıllardır bir aile olmuşuz da aynı sofralarda yemek yiyormuşçasına bizi sarıp sarmalayan halleri şahit olduğum için inanılmaz mutluyum. İyi ki bu gece bu anı yaşadım ve iyi ki buradaydım.